Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gree marka klima nasıl resetlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Genellikle kırmızı renkte ve küçük boyutta olan sıfırlama düğmesi klima sıfırlama işlemi yapabilmenizi sağlıyor. Düğmeyi üç saniye kadar basılı tutup ardından bırakabilir. Gree marka klimanızı rahatlıkla resetleyebilir. Yani sıfırlayıp yeniden başlatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.